Şöyle ben hareket ettirmem abi.
Tamam. Evet başkanım, Soğuksu TOKİ'nin 3. etabı bugün başlamış oldu temel atımıyla.
Evet.
Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, çok şükür bugün burada Karabük'ümüze yeni bir kentsel dönüşümün neticelerini almış bulunuyoruz. Bugün itibariyle tabii öncesinde de burada hızlı bir çalışma söz konusu. 866 konut, 53 ticari alan, bir Kur'an kursu, bir cami mahallemize kazandıracağız. Şu an hakikaten görevi devraldık. O gün de burada Soğuksu mahallemizin meydanında demiştik ki göreve geldiğimizde hızlı bir şekilde burada kentsel dönüşüm hız kazanacak. Tabii tasarruf tedbirleri dolayısıyla burada bir duraksama olmuştu. Daha önce de yıllar yılı burada bir bekleme söz konusuydu. İl başkanımız ve milletvekillerimizin yoğun gayretleriyle bugün burada Soğuksu 3. etap kentsel dönüşüm hızlı bir şekilde devam etmekte. Ben emeği geçen bakanımıza, il başkanımıza, vekillerimize teşekkür ediyorum. Çok güzel bir mahallenin temelini atmış olduk. Burada Haziran, Temmuz gibi katların çıktığını hep beraber şahit olacağız. Ve kısa bir sürede de inşallah 2026 Temmuz'u gibi de proje teslimini yapacağız. Halkımıza hayırlı olsun. Karabük için her şeyin en güzeli layık diyoruz. Ve ben burada da işi kolaylaştıran halkımıza teşekkür ediyorum. Yine sizlere de bugün burada bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Evet vekilim.
Evet, tabii çok büyük bir proje. Az evvel biz de il başkanımız, belediye başkanımız ve milletvekilimizle beraber sahayı gezdik. Teknik arkadaşlardan bir takım bilgileri aldık. Şu an çok hummalı bir çalışma var. Ciddi olarak da mesafe alınmış vaziyette. İhalenin yapılıp yer tesliminin yapılmasından sonra çok kısa bir süre geçmesine rağmen burada çok ciddi, çok gayretli bir çalışma var. Çok ciddi bir emek var aslında bu projede. Ben emeği geçen herkese şükranlarımı sunmak istiyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Murat Kurum Bakanımıza, Çevre Bakanlığımızın kıymetli bürokratlarına, TOKİ'nin yetkililerine, Mehmet Özhaseki Bakanımızın da emeği var. Ona da ben şükranlarımı sunmak istiyorum. Az evvel belediye başkanımız da ifade etti. Sözlerinin arasında tasarruf tedbirlerinden ve genelgelerden bahsetti. Yani ekonomik olarak çalkantının cari olduğu, yürürlükte olduğu bu süreç içerisinde bu proje Karabük için çok önem arz ediyordu. Ve işte bakanlarımız, başta Sayın Cumhurbaşkanımız bu Karabük'ün hassasiyetine kayıtsız kalmadılar ve bu meselenin üzerine düştüler ve proje böylelikle ihalesi yapılıp bu aşamaya gelmiş oldu. O nedenle tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah teknik ekibimizden aldığımız bilgilere göre burada şu an her şey yolunda gidiyor. İnşallah 2026 sonu gibi ben hatırlıyorum. O 2026 sonu gibi inşallah burada bu projeyi tamamlayıp vatandaşlarımıza konutlarını teslim etmeye muvaffak olacağız inşallah. Ben bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler dilerim.
Evet, Karabük'te 2025 senesi icra senesi olacak. 2025 yılının ilk temel atmasını yapıyoruz. Projenin değeri 2 milyar 600 milyon lira. Yani 2 milyar 2 milyar 600 milyonluk bir projeye imza atıyoruz. Bu ilk temel atmamız. Bundan sonra Karabük'te her ay yeni temeller atıldığını, yeni açılışlar yapıldığını 2025 yılı içinde göreceksiniz. Şu anda Karabük'ün her ilçesinde hazırlıklarımız tamam. İnşallah 2005 yılı 25 yıl yatırım programının uygulamaya geçmesiyle birlikte inşallah bu yıl Karabük temel atma yılı olacak. 25 yılı Karabük için icraat yılı ve yatırım yılı olacak. Hayırlı uğurlu olsun şimdi.
Evet başkanım.
Evet, Soğuksu TOKİ bölgesindeyiz. İkinci ve üçüncü etap TOKİ'ler. Tabii Temmuz ayında 2024'ün Ağustos aylarında buranın ihalesi yapılmıştı. Ve bugün de burada temel atma yapılıyor. Ve hızlı bir şekilde hareketli bir çalışmanın olduğunu da bizler gözlemliyoruz. Biraz önce TOKİ yetkililerimizle ve şantiye yetkililerimizle yaptığımız görüşmede burada gerekli organizasyonun yapıldığı, kule vinçlerin kurulduğu ve saha betonlarının, temel betonlarının atılmaya başlandığını bizler de gözlemlemiş olduk. Ve çok hareketli bir çalışma var. Yaklaşık 2 hafta içerisinde 3-4 blokluk bir tamamlanma söz konusu olacak. Zannediyorum 2026'nın Temmuz ayları gibi de, yani aşağı yukarı bir 18 aylık süreç içerisinde de buranın tamamlandığını göreceğiz. 866 konutumuz burada yükselecek. İş yerlerimiz var, sosyal donatılarımız var, ticari alanlarımız var, Kur'an kursumuz, camimiz, eğitim alanlarımız, spor alanlarımız, çocuk oyun alanlarımız, parklarımız olacak. Tabii Soğuksu bölgesini besleyen, burayı sosyal ve kültürel anlamda destekleyen bir proje burada hayata geçiriliyor. Ben bu anlamda Sayın Vekillerimiz, Belediye Başkanımız da ifade ettiler. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza Karabük'e göstermiş olduğu hassasiyetten dolayı teşekkür etmek istiyorum. Tabii Sayın Murat Kurum, Çevre Şehircilik Bakanımız da Karabük'e özellikle bu anlamda çok büyük destek veriyor. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. TOKİ yetkililerimize ve özellikle Soğuksu halkımıza, muhtarımız da burada hayırlı olsun diyorum.
İnşallah kazasız belasız bir şekilde bu projenin sonlandırıldığını da Soğuksu'lu hemşehrilerimizin de konutlarında müreffeh bir ortamda yaşadıklarında bizler burada şahit oluruz inşallah. Allah hayırlı eylesin, mübarek eylesin diyorum.
Teşekkür ederim.